Bilene yine danışalım. Avukat Turgut Kazan bizimle birlikte. Bunun adı gerçekten nedir? Bir çürüme midir? Anayasa askıda anlamına mı gelir? Nasıl yorumlamak gerekir efendim?
Bu çürümenin ötesinde bir durum. Yani Türkiye anayasasızlaştırılmıştır. Zaten ne zamandır Türkiye anayasasız bir devlettir. O yüzden e, biz anayasayı ister istemez tabii bir hukukçu olarak savunmak zorundayız ama anayasanın hayata geçirilebilmesi demek bağımsız, kaliteli ve tarafsız bir yargının bulunmasını gerektirir. E, Türkiye'de e, Hakimler Savcılar Kurulu'nun oluşumu nedeniyle bağımsız, tarafsız ve kaliteli bir yargı olmadığı için ve yargı Sayın Kılıçdaroğlu'nun tanımladığı gibi saraya bağlı bir mekanizma haline dönüştüğü için, yani yargı iktidarın sopası olarak kullanılma durumuna düştüğü için e, Türkiye anayasasız bir e, devlete dönüşmüştür. Dolayısıyla Türkiye'de hiç kimsenin korkusuz yaşama hakkı kalmamıştır. Türkiye'de hiç kimsenin özgürlüğü güvencede değildir. Malı mülkü güvencede değildir. İşte böyle bir ülkede çürümenin ötesinde bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi e, yargı yerinin,
Sayın, Sayın Kazan, bu görülmüş bir şey midir peki? Yani bir üst mahkemenin, Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir kararı alt mahkemenin tanımaması
evet yani görülmüş bir şey değil değil. Bakın
olabilecek bir şey midir yani? Buyurun.
bir, bir kere görül, görülmüş bir şey değil, yanlış bir şey. Biz bunun örneğini çok gördük Türkiye'de. Yani son yaşadığımız dönemde ben Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum diyen Ağır Ceza Mahkemesi başkanları Yargıtay'a seçildi.
Tamam, evet.
O yüzden bunun ilk örnek olduğunu düşünmeyelim.
Değil.
Bu çok çarpıcı bir başka örnek. Yani o yüzden e, bir kere mahkeme eğer mahkemeyse Anayasa Mahkemesi kararını tartışma imkanına sahip değildir. Anayasa Mahkemesi bir Anayasa Mahkemesi bir ihlal tespit etmişse o ihlalin giderilmesi gerekir. O ihlali de kararı veren esas mahkemesi kaldıracaktır. Dolayısıyla yeniden yargılama yapacaktır ve Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararını doğrultusunda bir sonuca ulaşacaktır. Ben bunu tanımıyorum deyince bir hukukçu bunu nasıl yorumlayabilir? Hukukun ihlal edildiği, hukukun çiğnendiği, hukukun mahkemece, tırnak içinde söylüyorum, mahkemece yok sayıldığı bir örnekle karşı karşıyayız. Bu yeni bir örnektir. Birçok örnekten biridir.
Yani biz daha önce Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlara yönelik örneğin tanımıyorum, saygıda duymuyorum gibi ifadeler de duyduk. Evet, dediğiniz gibi belki de ilk örnek değil ki ifade ettikleriniz önemli. Çünkü Tanımıyorum diyen kişiler, Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararları saymıyorum diyenlerin Yargıtay'da bulunduklarına işaret ettiniz. O zaman şöyle bir durum.
Yargıtay'a seçildiler.
Evet, bunu ifade ettiniz. Yani
Yani Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulumuz böyle bir kurul.
bu bizi nereye götürecek o zaman? Şimdi on beşinci, on dördüncü mahkemenin verdiği karar bu. İtiraz hakkı var, on beşe itiraz edilecek ama oradan çıkabilecek kararla ilgili de bir...
Hayır, hiçbir şey çıkmaz.
Öyle mi?
Yani on beş, şimdi itiraz edilecek mahkeme neyle karşı karşıya kalacağını bildiği için o itiraz havada reddedilecektir. Çünkü böyle bir itirazı kabul eden mahkeme hakimleri kendilerini kim bilir nerede bulacaklardır. Böyle bir korkuyla çalışacaklardır. O yüzden Türkiye'nin temel sorunu, demokrasi mücadelesindeki temel sorunu yargı bağımsızlığını tekrar, yani parlamenter, yeni bir parlamenter sisteme geçerken, bu mücadele verilirken yargının bağımsızlığını sağlamak için Hakimler Savcılar Kurulu'nun, e, Anayasa Mahkemesi'nin ve RTÜK'ün yeniden tarafsız, bağımsız ve kaliteli kişilerden oluşacak bir yapıya kavuşması için bir bayraklaşan bir mücadele sürdürmemiz gerekir.
Peki efendim, çok teşekkür...
Doğrusu şu son söz olarak şunu söyleyeyim.
Buyurun, buyurun.
Tabii bir hukukçu olarak bu kararı, böyle bir kararı tekrar duyduğumda tekrar utandım.
Sayın Kazan, şunu da sormak istiyorum ama şimdi Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlarda da hep şöyle ifade ediliyor ya. Anayasa Mahkemesi de çok aslında siyasi baskıdan azade değil şöyle bir dönemde. O yüzden bazen böyle hukuk kırıntısı olan kararlar çıktığında tepki de çekiyor biliyorsunuz bazı isimlerce ve hedef gösteriliyor vesaire, kızılıyor, öfkeleniliyor vesaire. Şimdi dolayısıyla aslında biz başka bir şey mi yaşıyoruz? Yani Anayasa Mahkemesi de bu kararı verirken yerel mahkemenin bunu tanımama ihtimalini de düşünmüş olabilirler mi? Ne dersiniz? Çok mu niyet okuyorum bilmiyorum ama.
Şimdi, şimdi bakın, Anayasa Mahkememizin durumu şu. Anayasa Mahkememiz bağımsız bir yapıya sahip değildir.
Tamam.
Anayasa Mahkememiz işte anayasadaki hükme göre büyük ölçüde Cumhurbaşkanı tarafından ve A K P'li çoğunluk tarafından oluşturuluyor.
Evet.
Bir somut örnek vereyim. Bir A K P milletvekili üstelik de tweetlerinde ana muhalefet partisine ve muhaliflere çok ağır saldırılarda bulunmuş bir eski milletvekili Anayasa Mahkemesi'ne üye oldu. Yani Cumhurbaşkanı onu Anayasa Mahkemesi'ne üye olarak seçti. Şimdi ancak Anayasa Mahkemesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, kara, e, Mahkemesi karşısında prestijini koruyabilmek için arada iptal kararı vermesi gerekir. Arada ihlal kararı vermesi gerekir.
Aksi halde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Anayasa Mahkememizi bir yargı yeri saymamaya başlar ve Türkiye'deki insanlara siz Anayasa Mahkemesi'ne başvurmak zorunda değilsiniz. Çünkü orası bir yargı yeri değildir.
Direkt.
Doğrudan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurabilirsiniz sonucuna varabilir.
Evet.
Bu yüzden Anayasa Mahkememiz bu kararlarıyla aynı zamanda kendi prestijini ve saray danışmanları bilsin ki aynı zamanda yönettikleri Türkiye'nin prestijini kurtarma hareketidir. Böyle görmeleri gerekir. Onların yaklaştığı gibi bir Anayasa Mahkemesi birkaç ay içinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından yargı yeri sayılmamaya başlar. Ee, bizim Azerbaycan bunu yaşamıştır. Biz böyle bir örnek olmamalıyız diyorum. Ee, sorunuzun yanıtı olarak da bunun düşünülmesi gerektiğini belirtiyorum.
Tam da aslında bu noktaya gelmek için, yani acaba bu mudur nedeni diye zaten soracaktım. Siz o noktaya getirdiniz zaten efendim. Şimdi peki e, dolayısıyla on beşten de bir itirazdan da sonuç çıkmazsa ortaya çıkan bu böyle bir gerçeklik söz konusu. A Y M'nin kararı da var ama yollar tükenmiş mi olur Sayın Kazan?
Ee, bir yol e, üretilebileceğini hiç sanmıyorum. Bir yol üretilebileceğini hiç sanmıyorum.
Bu da...
Bakın izleyici bilsin diye söylüyorum.
Hı hı.
Bu sorun, yani Enis Berberoğlu sorunu Beştepe tarafından sonradan soruna dönüştürüldü. Öyle anlaşılıyor. Şimdi Binali Yıldırım Bey meclis başkanı iken böyle bir örnekte hele Berberoğlu ve avukatları bireysel başvuru yapmışken o bireysel başvuru sonucu beklenmeden e, kesinleşmiş kararın okunmasıyla milletvekilliğinin düşürülmesi içine sindiremediği için ben bunu tutacağım demiştir.
Hı hı.
Ve ama bana yardımcı olun, bana uzman görüşü getirin demiştir. Ve Binali Yıldırım Beyefendi'ye uzman görüşleri sunulmuştur. Yani anayasacılardan alınmış raporlar dos, e, dosya halinde Sayın e, Meclis Başkanı'na sunulmuştur. Meclis Başkanı da bunları dosyasına koymuştur ve e, Ber, Enis Berberoğlu'nun e, bu durumu, yani kesinleşmiş kararının okunması böylece beklemeye alınmıştır. Şimdi Şentop yeni meclis başkanı olarak geldiğinde o dosyayı masasında bulmuş ve masadaki o dosyayı o da herhalde önceki meclis başkanıyla konuşarak tutmayı daha doğru bulmuştur. Çünkü Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru sonradan kabul edilmiş bir yoldur. Şimdi sonradan kabul edilmiş bir yolu kesinleşmiş kararı olan milletvekili eğer Kullanmışsa, milletvekili dokunulmazlığı gibi e, demokrasimizin temel direği olan bir değer e, elbette ki çok önemlidir. Meclisin bunu koruması gerekir. Bu anlayış içerisinde ve zaten Meclis Başkanı, Anayasa Komisyonu Başkanı olarak bu görüşleri dile getirdiği için, dile getirdiği bu görüşler, yani yeniden seçilirse yeniden dokunulmazlık kazanır vurgusuyla birlikte bu görüşler e, tutanaklarda yer aldığı için, hatta Anayasa Mahkemesi'nin kararında bu görüşlere atıf yapıldı.
Evet.
Ve Meclis Başkanı da tutmaya çalıştı. Öyle inanıyorum ben. Çünkü sürece baktığımız zaman hemen okunmamıştır.
Evet.
Ama sonradan nasıl olduysa meclis kamuoyu bilsin, meclisin dergisi sayılan Yasama dergisine bir makale yazdırılmış. O makaleyi herhalde birileri yazdırmış. Ee, büyük olasılıkla Meclis Başkanı'nın bundan haberi olması gerekir. O makale işte bu durumda yani milletvekilinin kesinleşmiş mahkumiyeti karşısında e, Anayasa Mahkemesi'ne başvurulması, bireysel başvuru yapılması halinde beklenmesine gerek olmadığı yolunda bir görüş içeren makale e, şeyden, jüriden kabul görmediği için basılamamıştır, bastırılamamıştır. Yani makale makale olmaktan uzak sayıldığı için bastırılamamıştır. İşte o sırada Sayın Meclis Başkanı, Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmüş ve günlerce, aylarca bekleyen Enis Berberoğlu dosyası birkaç H D P milletvekilinin yeni dosyalarıyla birlikte gündeme konulmuş ve herhalde saray öyle istediği için şak diye gün okunmuş ve düşürmüştür. Ve bu durumda Türkiye'de mekanizma böyle işliyorsa ve yargı saraya bağlıysa ve insanlar bazı örneklerde saraya doğrudan mektup yazıp sizin adaletinize sığınıyorum diyorsa, diyebiliyorsa ve sizin adaletinize sığınıyorum diyenler tahliye ediyorsa, örneğin Trump gösterdi. Neyi gösterdi Trump? Yaralananları da çağırmıştı. Birisi Hindistanlı, birisi Suriyeli, birisi e, Venezuelalı, birisi Türk. Dört kurtardığı insan oraya koydu. Biz kimlerle yan yana geldik orada gördük ve Brunson'un nasıl kurtarıldığını anlattı.
Peki.
O yüzden eğer Trump'ınız yoksa Desteğiniz yoktur.
Peki.
O yüzden anayasa aramanıza gerek yoktur. Anayasa kalmamıştır.
Peki.
Ama anayasaya bağlılığımız devam edecektir.
Çok
Anayasayı savunmamız devam edecektir. Anayasal mücadelemiz devam edecektir diyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz. Danışmış olduk size de aynı zamanda bir hukukçu olarak görüşlerinizi almış olduk. Sağ olunuz efendim. Sayın Turgut Kazan'la konuştuk. Ahim karşı. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bu karar elbette önemli. Anayasa Mahkemesi'nde bazen az evvel de ifade ettim ya, hukuk kırıntısı taşıyan kararların olması ve bu kararların ardından Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değiştirilsin, yeni sisteme uyarlansın, uygun olsun ya da bu minvaldeki sözler ya da başkanın hedef alındığı bir süreçte yaşadık. Şimdi bunları görünce insan haliyle soruyor, Anayasa Mahkemesi acaba yerel mahkemenin böyle bir karar alacağını da öngörememiş midir ya da öngörmüş olabilir mi diye. Çünkü bu tür hukuk kırıntısı taşıyan kararların neden çıkarıldığına dair de işte hukukçulara danıştığımızda dedikleri şey, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karşısında Anayasa Mahkemesi prestiji korumak istiyor. Bu bir, çünkü eğer hukukun olmadığı kararlar vermek durumunda kalırsa ya da işte o bağımsız değilmiş gibi de görünürse bir yargı merci olarak AHİM tarafından görülmez. Bu da ülkeler için sıkıntılı bir durumdur aynı zamanda. Hukukun üstünlüğü sadece söz anlamında bile bir sorun yaratıyor. AHİM bir yargı yeri saymaz böyle bir durumda demekte. Kendi prestijini de korumak adına bir nevi Anayasa Mahkemesi içinde hukuk taşıyan kararlarda alır. Ama alındığı zaman mesela yerel mahkemenin bunu tanımıyor olması da hukuki midir? Gördüğümüz kadarıyla değil gibi görünüyor. Anayasa yok anlamına gelir. Bu anayasaya uyulmuyor anlamına gelir ve bu anayasanın yok hükmünde sayılması eşittir insanların hak ve özgürlükleri konusunda da o zaman bir sorun anlamına gelir. Bunlar da güvence altına değil, altında değil demektir.